Babamın. Ama bilmiyorlar ki kafasının içinde bir mermi var. Aslında o mermi değil. Şereftir, namustur. Kimse bunun farkında değil biliyorum. Bir babanın mermiye kafası atması ne kadar zor hiç kimse bilemez. O gün ben de mermiye kafa atacaktım. Götüm yemetti. Babamı hastaneye kaldırdık. Doktorlar dedi ki amına koymuşlar bunu. <laughs> Çok duyguluydu.
Bunun kafası çok iyi.
Ondan sonra içeri girdim. Babamın elini tuttum. Bir anda gözlerini açtı. Lan siktir git dedi, amına koydum. Sen kimsin lan dedi. Tanıyamadı beni. Tabi beyninin sağ tarafına mermi yemiş adam. Mermiye kafa atmış. Omzunda sakosuyla. Kimseye kafayı yemiş. Onurlu, şerefli bir adam. O adam benim babam. Sonra yaşlıdan saçı düştü. Benim saçımla ben acaba onun oğlu muyum diye DNA testi yaptırdım. Orospu çocuğu üvey babam çıktı. <laughs> Dünyam başıma yıkıldı. <laughs> Yıllarca gerçek babamı aradım. Sonradan öğrendim. O yıllarda ünlü olmuştum. Herkes benim ismimi sayıklıyordu. Babam çıktı geldi. Oğlum dedi. Babam diye sarılamadım. <laughs> Sonra öğrendim. İsmi Ali'ymiş. Soyadı Ağaoğlu. Bu Türkiye'nin en zengin adamlarından mıymış neymiş? Dedim ki baba tokat attı. Siktir lan dedi. <laughs> O gün dedi hevesimi bozmayacaktım. Aynen. Paran kadar konuş dedi bana. Aşağıladı beni. Cebimde 10 liram var. Başka hiç param yok.
Selamünaleyküm gençlik.
Aleykümselam kardeşim. Aa babam geldi. <laughs>
Aleykümselam. <laughs>
Aleykümselam.
Hoş geldin baba.
Kim lan?
Hoş geldin üvey babam.